Uy. Oh!
Lan.
Oh!
Lan.
Oh! Rings 1-0 öne geçiyor. Yoksa o gün bugün mü?
5'te mi bitiyor?
Hayır hayır, canaz canaz Ümitcan pes etme. Asla pes etme oğlum. Uf. Uf. İkisi de beyaz. Hayır. Aa! Aa! Ya bu kadar. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün herkesin uzun süredir beklediği bir VS videosuyla karşınızdayım. GBP No Change'i biliyorsunuz artık. Herkes yendi şu an, kimse onu yenemedi. Fakat Ümit Karanoğlu, Ümitcan dedi ki abi ben dedi bu sefer yeneceğim dedi. No Change'e sordum, dedim ki seni yenecekmiş dedim. No Change abi o zaman VS videosu dedi. Ben de tamam dedim arkadaşlar. Tanımayanlar için kısaca No Change. Aha. Aha, ooo ne oluyor lan?
Oha 3-0.
<laughs> 3-0 oldu.
Let's go.
Kışkırtma mı geliyor Erman'a? Tanımayanlar için kısaca Ümitcan. GBP Rings yine alacak mı winini bakıyoruz. Kendisinin şu an 2 win'i var. Aşağı düştü, altını kırmaya çalışıyor. No Change'e bir tane vurdu.
Abi alıyordum seni.
Bakalım birebir kaldılar şu an. No Change şu an kulaklığı kapattı arkadaşlar. Tryhard, full tryhard. Oy, ikisi de birbirine vurdu. İkisinin de canı az. Balık yiyecekler. Evet, Arel'e çıktı ve alıyor Rings yine. No Change ne düşünüyorsun?
Hile.
3-1 hile diyor. Ümitcan da pro yarışında üst üste birincilikler almıştı. Biliyorsunuz zaten. Bakalım kim kazanacak. Fakat öncesinde sizlere bir sürprizim var bu videoda arkadaşlar. Sizce bu kutunun içinde ne var? Ne olabilir tahmin edin. Yoruma yazın şu an tahminlerinizi. Açacağım. Açacağım. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar FNCS kupa bardağı var. Bunun içinde Shiton kupa bardağı da sitemize yükledik arkadaşlar. Bir önceki videoda söylemiştim gelebilir diye. Bu şekilde arkadaşlar sapasağlam köpükte gelecek, haberiniz olsun. Kamera odaklı canım. Evet arkadaşlar, kaliteyi görüyorsunuz değil mi? Bu bardaklardan almak isterseniz sitemizden alabilirsiniz. Şu an satışta. Bu şekilde paketleyip gönderiyoruz. Kırılma ihtimali yok gibi bir şey arkadaşlar. Bunlar nasıl kırılsın ki? Hatta deneyelim. Şimdi deniyoruz arkadaşlar. Bakalım kırılacak mı? Şaka bir yana aşağıdaki linkten sametparlak.com.tr'den alabilirsiniz. Ve son olarak içerik mağazasından da Fortnite'da kostüm alırken yapmanız gereken Tökşoy! Evet arkadaşlar, şu an bize giriş yaptık ve yanımda GBP Rings var, bir yandan No Change var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Rings ne söylemek istiyorsun? Yenecek misin? No Change'in içinden geçen ilk kişi olacak mısın?
Abi bilmiyorum.
Ben sana güveniyorum. Evet No Change, sen ne düşünüyorsun? Rings sence seni alır mı?
Rings diyor ki sen alırsın. Ben diyorum ki Rings alır. Yani Rings'in
Oy, ben de diyorum ki ben alırım. <laughs>
Ne kadar komik.
Hadi başla kanki.
başla.
Evet, Ümit Kara'nın oğlu <laughs> Ümitcan.
Okey.
<laughs> Bakalım nasıl edit yapacak arkadaşlar.
<laughs>
Sizler de bu map'e girip yukarıdaki koddan, hatta açıklamaya yazarız. Bilmiyorsanız arkadaşlar benim maplerimin kodlarını Discord'a gelin bakın. Discord.gg/sametparlak. Kendinizi geliştirin. Adamı görüyorsunuz fişek gibi.
Bu arada map'te bence Ümitcan geçecek de ben çünkü çok map yapmıyorum.
Map'te Ümitcan geçebilir. Ama şu an arkadaşlar online derste hocası inşallah laf söylemez. Düşünsene bağırıyor. Ümitcan!
<laughs>
Ya, Ümitcan odaklandı şu an. NoChange ne diyorsun? Nasıl gidiyor şu an?
Kalbim, kalbim atıyor.
Vallahi güzel gidiyor.
Hadi canım.
Ben 18 18 16 falan bekliyorum.
Oğlum Ümitcan'ın kalbi atıyormuş. Allah Allah. Bizim atmıyor ya.
Tövbe.
Aga bak çok hızlı yapacağım diye şaşırıyor. Değil mi NoChange?
Evet. Bende de öyle oluyor. Oha lan nasıl oğlum?
Bak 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 bak. Uf uf.
Zeminle merdivenin aynı anda nasıl açıyor?
Hile hile, kesin hile.
Hile makro.
Evet arkadaşlar hiç konuşmuyor, full tryhard. Umarım bu videoyu herkes beğenen herkes bu şekilde iyi oynar diyorum. Bir de bir challenge yapalım ya. Ne yapıyoruz? Like isteyelim.
Samet abi sen şey yorumlarını gördün mü Ermon'la VS'min?
Gördüm.
Herkes saldı demiş.
Ya herkesi bilmiyorum abi.
Aa,
Seni destekleyen de var. Sen hangisine dikkat çekersen.
Peki saldı mı Samet abi?
Ben bilmem abi.
Sen söyledin mi?
Yo bir şey demedim ben normal öyle. Ve 18-11.
18 11.
Aa geçer geçer. No Change bunu geçer.
Yok geçemem.
geçen
Geçemem imkansız imkansız.
Geçer mi? Bence No Change 18-13 falan yapacak bence arkadaşlar.
çok takıldım abi.
Kolum ağrıyor yapamam.
Aa doğru arkadaşlar.
Bize
No Change'in poposundan değil kolundan mı kan aldılar?
Kolumdan.
Kolundan kan almışlar arkadaşlar. O yüzden kansız şu an. O yüzden kana kan dişe diş bir maç olmayacak.
Kopmadı abi.
<laughs> Oğlum ne kadar komiyim ya, üst üste espriler.
<laughs>
Çok mu komik?
Oyunculuğu alırken sana ne yaptırıyorlar No Change? Gül, ağla falan böyle mimiklerine bakıyorlar.
Profil alıyorlar yani şey önümü dönüyorum arkamı dönüyorum.
Aga benim o profil işte sıkıntı. Neden biliyor musun? Benim burnum yamuk.
Yo bir şey olmaz işte abi mafya karakteri daha uygun öyle şeylere.
Aynen mafyanın daha yamuk yumuk olur zaten değil mi? Böyle şeylerden gelmiş.
Evet böyle.
Belki kavga ettim.
Ama sen kabadayı değilsin abi. Senin böyle bir tatlış yüzün var.
Ne tatlış oğlum. İstersem sert olurum bak şimdi de.
<laughs>
Oğlum güldürme ya. Biz racon kesmiyoruz. Kafa kesiyoruz. Evet Noçence bakalım kaç yapacak?
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne oluyor lan, telefon çalıyor.
Hayırlısı başladı ya.
Evet kim arıyor beni videodayken bakıyoruz. Yunus arıyor. Kapşonlu Yunus. Evet Yunus.
Bizim manken Yunus mu?
Manken Yunus ne yapıyorsun oğlum, arıyorsun beni ya?
Efendim?
Hemen ne yapıyorsun?
İyi abi sen?
Oğlum beni arama demiyor muyum ben sana? Racon kesiyoruz burada.
Racon mu kesiyor?
Oğlum TikTok TikTok diye tutturdun ya. Biz burada YouTube'a video çekiyoruz ya.
He tamam.
Yarın çekelim yarın. Bugün yine doluyuz abi. Video çekiyoruz burada. Bak Noçence'ye selam söyle bakayım.
Cansın vardı, Cansın.
Onun da sana selamı var. Hadi görüşürüz.
Oha!
Tamam hadi bay bay. Sen selam söylemedin de ben yine söyledim yani. Öyle olur ya zaten bu işler. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, bakalım No Change kaç yapacak? Oo, No Change 90 taktikleri yapıyor.
Yapamıyorum ya.
Sen bunu yapamıyor musun?
Yapıyorum.
Aha takıldı takıldı. Ümitcan takıldı. Dua mı ettin?
Olarak düşüyor abi valla. Hadi arka kapanmıyor mu?
Burayı yapıyor ya. No Change burayı yapıyor. <laughs> Ha, gaza getiriyor bak bak bak.
Kapa bakayım. He. Hadi hadi.
Oo, kapattı. Oy. Aha, takıldı ama bir saniye bir saniye.
Abi,
Çok gaza geliyor bu ya, değil mi Ümitcan?
abi iyi ama maşallah var vallahi.
Gazla çalışıyor herhalde.
Bence geçti ya.
Neydi? Toz koparan İskender. Aa, vuramadı butu. 18 13. Yemin ediyorum 18 13 demiştim size. Bence No Change
İmkansız.
Çok takıldım abi.
18 13 falan yapacak bence. 18 13 demiştim.
Harbi lan. <laughs>
Yemin ediyorum demiştim.
Hayır.
Kolum da ağrıyor.
1-0 öne geçiyor No Change. Evet, kansız haliyle almayı başardı. Şimdi VS'de kim alacak acaba? Ümitcan 200 vuruyorsun kafasına, işi bitiriyorsun, tamam mı?
Başlayalım mı?
Başlayın gençler. 3 olan kazanıyor. Belden aşağı vurmak yok. Pump sıkmak yok. AR sıkmak hiç yok. Şaka şaka, hepsi var.
Kazma?
Var var, hepsi var.
Tamam sabaha kadar
Aga ya.
Sabaha kadar.
Ya abi bu No Change'i yemin ediyorum en çok ben zorluyorum ya.
Allah vardı.
Yalan mı No Change? Beni son anda yenmedin mi?
Vallahi doğru.
Zorla yani.
Erman bile zorlamadı. <laughs>
<laughs> Hayda. Uy. Oh!
Lan!
Oh!
Lan!
Oh! Rings 1-0 öne geçiyor. Yoksa o gün bugün
5'te mi bitiyor?
nasıl aldım abi?
mü?
Kaçta bitiyor?
3'te bitiyor. Bak nasıl uzatıyor. 3 dedim oğlum ben.
Hepsi bu Galatasaraylıların işi.
Ne diyorsun sen, Galatasaraylılara laf mı attı? Oo, Ümitcan bak Galatasaraylılara laf atıyor. Ben Galatasaray değilim zaten.
Abi.
Galatasaray yenince Galatasaraylıyım. Galatasaray yenilince Fenerliyim.
<laughs>
<laughs> Şaka şaka arkadaşlar, sövmeyin şimdi bana, saydırırlar yorumlarda. Espri komiklik olsun diye yaptım. Ben GBP'liyim arkadaşlar yani. Takımım GBP. Bak Rings de GBP'den, ben GBP'liyim.
Ya ben hep 200 yiyorum, o yüzden peace oynayacağım.
Aga be. 1-1 oldu.
Şöyle.
Rings alırsın oğlum bak, bir kere alan bir daha da alır. Şu an bunun konsantrasyonu bozuldu. Bak sallanıyor yürürken sarhoş gibi.
Elim ayağım titriyor benim abi.
Aga elin ayağın titremesin. Titreyen yerlerini git yıka.
Lan!
Ha ne oldu?
Çantayı açmadım.
Oy! Konsantrasyonunu bozdum.
Çantayı açtım.
Konsantrasyonunu bozdum. Evet, kanı bitti arkadaşlar. Zaten çekilmişti biraz. Kan aldıktan sonra meyve suyu içtin mi?
Hayır.
Öyle bir şey içiriyorlar diye biliyorum ama.
Evet bayıltıyor o şey abi.
Yok.
Ben sünnet olduğumda bana pek kekelemişlerdi. Ben istemiyordum öyle benim.
Abi benim sünnetim çok kötüydü ya. 4 kişi kesmişti.
Daha iyi.
Aa, öldüm.
Hayır hayır, canı az canı az. Ümitcan pes etme. Asla pes etme oğlum.
Aa, yukarı çıktık.
Neye geldim?
Alta gel.
Tamam bu canla devam edin.
Yanında.
Bu canla devam edin. Uf. Uf.
Ya çok.
İkisi de beyaz. Hayır.
Aa!
Ya.
Aa!
Öl lan artık.
Aa! Ya bu kadar arka arkaya açık vermezsin Rings ya. Bırak oyunu.
Oğlum çok açık verdin harbi Rings.
Ben olsam almıştım orada ya. Uy. Oo! 2-2 oldu.
Oh!
2-2 oldu. 200 vuruyor NOCHANGE. Ya pardon Rings.
4 uzası oldu mu? 4 uzası.
Yo uzamıyor. 3 olan kazanıyor direkt kim alırsa. Evet. Erken başladı sanki. Orada ben de gördüm gibi ama. Yoksa
Bitirelim mi?
Abi Fenerli hareketti işte.
<laughs>
Cüneyt Çakır. Galatasaray oyuncuları yazınca Google'a Cüneyt Çakır forvet olarak çıkıyor.
Ben bir şey diyeyim mi? Cüneyt Çakır'ın yönettiği maçları hep Fener kazanmış. Ben öyle duymuştum maçtan önce.
Bayağı.
İlk defa Galatasaray kazanmış. İstatistiklerde. Öyle mi bilmiyorum ama bakmak lazım. Ama bence bunların hiçbir önemi yok. Önemli olan sana bir şey olmasın Cansın.
Eyvallah.
Ya. <laughs> Oy!
Ah!
Hadi be, çok yakın. Şu ana kadar benden başka yenen olmamıştı. İlk defa çıkacak. Ay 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 ay.
Aa, tek yaptım. Yiyorsa tek takarım.
Ring sen uyan mısın? Hele ne olur. <laughs>
Yapma yapma.
Oha. Ulan mermi yanından geçti ha. Ah! Aga! NOCHANGE yine kazanıyor ama inanılmaz çekişmeli maçtı. Ne söylüyorsun NOCHANGE? Zorladı mı seni?
Vallahi kolaydı. <laughs> Şaka şaka.
Lan ne kolaydı. 207'den 2-2 güzel çekişmeliydi, ben beğendim.
Evet.
Değil mi?
Bence Rings de helal olsun.
Kaç like istiyoruz?
Güzel oldu.
7000 bence.
Abi.
Abi bu vs yürek dayanmaz.
Abi bence 6000.
Bu VS'ye bence bir 6900 bende.
Tamam, 6900 like dedik arkadaşlar.
6900.
Umarım izlerken eğlenirsiniz. Buradan kanalıma abone olabilir. Buradan diğer videomu izleyebilirsiniz. Kendinize bakın arkadaşlar. Kimse abone olmuyor izleyen. Sizlerden tek ricamız abone olmanız. Kanalımızın büyümesi için desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.